Evet. Dünkü ufaktan biraz daha büyük.
O eline tutsana sen
İlk siftah geldi.
Allah bir el abi dur dur.
Bugünün ilk siftahı. Sarı kanat onlar. Seni çek. Çekin misin? Evet. Ustamızla balıktayız. İki tane burada çinekopumuz, pardon sarı kanadımız var. Kolay gelsin, rast gelsin herkese. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. dört beş tane de çinekopumuz var ortalama. İki tane orada var. iki, dört, altı, sekiz, sekiz, on tane. Pek fazla yok. Akşamdan beri on tane parça var. Bugün pazartesi, herkese selamlar. Kolay gelsin, rast gelsin. Bir tane palamut, çingene palamutu. yedi sekiz tane sarı kanat lüfer var. Başka da yok. Ustamız burada. Şöyle işi. Herkese ne diyoruz?
Bol şans.
Se- Kimseye selam göndermiyorum.
Rastgele. Rastgele.
Diyorum kimseye selam göndermiyorum.
Bütün balıkçılara selam olsun.
Aleyküm selam. Bunlar da lüferimiz, çinekopumuz. Metin abimiz de var. Metin abi de iki tane çinekopumuz, sarı kanadımız var. Kolay gelsin Metin abi. Afiyet olsun. Bakalım ileride ne var.